Değerli abonelerim, Kütahya şehir merkezinin uzun süre Germiyanoğulları Beyliği'nin başkenti olması ve daha sonra da Osmanlı döneminde de sürekli yeni yapıların yapılmasıyla tarihi kent merkezi oldukça korunmuş güzel bir şehir ve bu şehirde Kütahya'yı anlatan, Kütahya'nın Çinilerini anlatan çok da güzel bir müze var. Çini Müzesi Türkiye'deki ilk ve tek Çini Müzesi olarak dikkat çekiyor. Germiyanoğlu II. Yakup Çelebi'nin 2387-1429 arasında yaşamıştır. 1411'de yaptırdığı imaret, medrese, mescit, kütüphane ve hamamdan oluşan külliyesinin imaret ve türbe bölümü Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Çini Müzesi olarak restore edilmiş ve 1999 yılında açılmıştır. Yani içinde bulunduğu yapıda oldukça tarihi, yaklaşık 700 yıllık bir yapı. Kubbeli ve şadırvan olarak orta mekana ve üç yönde de kubbeye eyvan olan iki odaya açılmakta. Türbe bölümünde size daha önce anlattığımız 2. Yakup Bey'in Çinili sandukası bulunmakta. Yıkılan medresenin vakıf kitabesi müzenin giriş kapısının solunda yer alıyor. Müzede vitrinlerde 14. yüzyıldan günümüze kadar uzanan Kütahya ve İznik'te üretilen çiniler, mimari elemanlar, çini kitabeler, çini vazolar, tabaklar, panolar ve yine çiniden yapılmış ev gereçleri kronolojik bir sıralamayla sergilenmekte. Müzenin girişinde son Germiyanoğlu Bey II. Yakup Çelebi'ye ait Osmanlı Türkçesiyle yazılmış dünyanın en büyük ikinci taş kitabesi bulunmakta ve gök şadırvan adıyla da bilinen bu müze 13 Temmuz 1766'da fincancı ustaları ile kalfalar arasında imzalanan tarihteki ilk toplu iş sözleşmesinin metinlerini de burada görmeniz mümkün. Bu açıdan da Çini Müzesi çok önemli. Burayı görüntülerle anlatmak çok zor. Gidip gezmek lazım. Çünkü ayrıntıları işte.